Bir JR'yi daha kazandık arkadaşlar. 3-1 öyle çok aman aman bir fight dönmedi. Karşı tarafın price'ı yoktu diyebilirim. Bir blue, 2 silver var. Hadi hemen kıralım. Troll King'i bulduk arkadaşlar. Boss'lardayız. Humanlara Elf Ring attı. Çok seri kestiler bu arada Humanlarda. Şöyle bir hatamızı yapalım. Elbet tek başımıza bir drop alacağız ve ben de size göstereceğim arkadaşlar. Çok istiyorum bunu. Şöyle güzel bir drop alalım. X gelmedi. X gelmeyince kutu atmıyor genelde arkadaşlar. X gelmesi gerekiyor diye biliyorum. Geldim kırmaya arkadaşlar. Önce Blue'dan başlıyoruz. Aşağıyı kapattım. Bir şey gelirse unique yazsın. Yazmadı. Iron Bow gelmiş. Boş. Vallahi bu da boş. Maalesef bir şey atmadı arkadaşlar. Hemen bosslara geldik arkadaşlar. 3 boss iç içe gördünüz mü? Şalayı vurduk. Şuna da vuralım. İşte hangisine şansımız <laughs> yeterse arkadaşlar. Hepsine vuruyoruz. Bakalım bunda var mı bir şey? Yok. Şunda var mı? Bu da yok. O zaman SQ'da deneyeceğiz şansımızı. Bu aralar bosslarda çok şansımız yok diyebilir miyiz arkadaşlar? Yani kendi attığımız bosslarda tamam alıyoruz bir şeyler de. Bu bosslarda kutu çok alamaz olduk ya bu aralar. Yok. Devam edelim. Harpy Queen de düşüyor. Bizde değil. Lan bosslar drop da atmıyor ya. Hala atmıyor. Geçen günden beri 2 günden 2,5 gün oldu herhalde bununla beraber. Atmadı hiç drop. Bayağıdır MS girmiyorduk arkadaşlar. Bir gireyim dedim bakayım droplar nasıl. Leş mi hala? Old Blue Dragon Neck geldi. Tamam, bir tane daha var, ona da girelim hemen arkasından. İkinci genelde boş atar arkadaşlar. Yani tahmin etmiştim zaten. Olsun, yine bir tane Blue Dragon Neck aldık. 10 olmadı. Kıralım mı, ne yapalım? Bunu kıralım. Ya toz çok güzel. 3.5 M'e yakın para ediyor. Evet, hemen şuradan en kötü bir 3 tane toz alıp 10 M kıtlarız arkadaşlar. Biliyorsunuz yaparız. Hop. 2. Neyse 6M mi diyelim? Hadi 6M diyelim ya. Fena değil abi. 2 tane Monster Stone girdik. 6M'i aldık. Mis. Dostlar bugün bol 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 dönmeyi planlıyorum. Bolda bakalım solo bir oyuncu, okçu olsun, BP olsun, herhangi bir karakter tek başına ne kasabilir, ne farmlayabilir. İşte elimden geldiğinde Pride döneceğim. İşte Glutton yani kesebilirsek tabii ki. Bir de Dispect'leri deneyeceğim. Belki oradan da bir takı alırız. Planlıyorum güzel bir takı almayı. İnşallah hedefim var. Bakalım güzel bir şeyler alırız inşallah. Saatleri söyleyeceğim arkadaşlar. Kaç saat döndük, ne aldık filan. Ara ara hepsini göstermeye çalışacağım elimden geldiğince.
İlk drop'umuz geldi arkadaşlar. Şöyle Fragment of Arrogance'la başladık. Üçüncü mob'da falan aldım diyebilirim. Çabuk aldım. Güzel oldu. Arkadaşlar bol tıklım tıklım. Vallahi kasma zor gerçekten ama elimden geleni yapıyorum. Şöyle göstereyim. Tam bir saati doldurduk. 3 fragment, bir tane de buz. Bu Atros'tan aldım. Atros'ta çekmeyeyim dedim artık, çok hani önemli değildi zaten. 3'e 1 yani 9M olsa 11M bir saatte. Bakalım öbür saat neler yaşayacağız. Dönmeye devam ediyorum. Bolda resmen human ırkı var. İnanılmaz ırk var. Şunları da kesiyorum gördüğünüz gibi. Bunlar önemli çünkü benim için. Kaza bela güzel bir unique item atabilir diye düşünüyorum. Neden olmasın. Keselim bakalım. Hatta video açıkken keselim bir tanesini. Yanında da eşek çıktı. Eşeği de keselim hadi. Bu arada bizim karuslar gelmiş gibi tam videoyu başlatmama iyi denk geldi. Çok human var normalde, kestiler herhalde ya da kapışıyorlar şu anda. Hatta gösterebilirim şöyle size. Bakın humanları yani. Da arkası da var yani. Bizimkiler de geliyor. Güzel. Ben buraları biraz temizleyeyim. Bak soldan da geliyorlar. Şu an karusların hepsi öldü. Tek kaldım. Tohum attım. Yapacak bir şey yok. Devam. Dostlar bir tane daha aldık. Çok fazla vakit geçmedi. Şöyle hemen 6 tane oldu. Bir tane de busumuz var. Devam edelim. Atros'tan bir bus daha geldi arkadaşlar. Hemen kenara atıyoruz drop'umuza, devam edelim. Bir Arrogance daha geldi. Yolumuza devam. Sonunda bir Glutton almayı başardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı Glutton kestim çünkü atmıyor. Hani Arrogance daha çok atıyor ya Pride'dan. Atros'tan bir boost aldık arkadaşlar. Şöyle koyalım hemen kenara. 8 tane Arrogance'ımız oldu bu arada. 3. saatin tamamını bitirdik diyebilirim. Bir tane, 3 tane de busumuz, bir tane de Glutton. Güzel gidiyoruz. Fena değil. En azından bolda bu kadar kapışmanın arasında bunları kasabiliyorsak en azından bir şeyleri başarabiliyoruz demektir. Devam edelim. Yine Atros, yine güzel bir bus arkadaşlar. Dropların yanına koyalım, devam. Bu fragmentle beraber 5 saati bitirdik arkadaşlar. Dolu dolu. Şöyle göstereyim. 9, 1, 4 şeklinde çöpler de var tabi. Coins de kasıyoruz. 2.5-3 M falan da coins kastık. Onu da pot masrafına falan sayıyorum zaten. Güzel gidiyoruz, devam. Hemen arkasından Glutton alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar totalde 6,5 saat bol döndük. Daha da devam edeceğim bu arada. En son bir tane daha Glutton aldık hatta. Attım onu da diğerlerinin yanına. Öldük ondan sonra. Geldim yine bowl'a gitmeye devam edeceğim. Bilgilendirmek amaçlı başlattım. 9 Arrogance, 3 Glutton, 4 tane busumuz, 2 tane de çöpümüz var. Totalde de 4 M falan coins kastık arkadaşlar. Aralarda hani mana silme falan alıyoruz. Mana silme pahalı biliyorsunuz. Arada para eksilebiliyor. Onu fark etmişsinizdir zaten. Devam edeceğiz. Kaç saate tamamlarım bilmiyorum ama şu anda zevkli gidiyor. Tabii çok kalabalık. Oldukça zor yani. Yaptığım iş gerçekten zor. Emek var. Emek var ne demek arkadaşlar? Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bir boost daha geldi Atros'tan arkadaşlar. Şöyle alalım. Totalimiz aynı. Fragment sanırım alamadık en son video başlatmadan beri. Bus alabildik. Devam.
Öğlen JR'sine girdim arkadaşlar. Çok kötüydü JR. Kaybettik ama yolda kazandıklarım iyiydi yani. Gene iki tane Blue Gem aldım. Bekledim. Bir tane de Black aldım. Şöyle kırayım diyorum. Bakalım bir şeyler alabilecek miyiz? Hop. Ne geldi? Şunu atayım ya. Şerif kullanmıyorum ben. Hep shell mi atacaksın? Blue Gem artık bize bir şeyler ver artık ya. Ne verdi? Ağaç SC verdi herhalde. Evet. Dostlar farm arasında görevimizi yaptık. Hemen şuradan bir Ultra 2 Supply Box'ımızı alalım. Buradan devam edeceğiz zaten farm'a. En azından arada PK atmış olduk. Glutton geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu da koyduk geri kalanın yanına. Aynen bu şekilde droplarımız. Bunu zaten PK'da aldık biliyorsunuz. Onda videosunu ya izlemişsinizdir ya da sonda PK'yı koyarsam orada görürsünüz zaten. Devam edelim. Dostlar totalde 8,5 saatin sonuna geldik. Şöyle gösterebilirim. İşte bir rage'imiz 12 Arrogance, 6 Glutton, 5 tane boost var. Devam edeceğiz. Biraz mola vereceğim. Olmadı biraz boss atarız. Hadi bakalım. Dostlar takipçimizle birlikte yine boss atıyoruz. Şans dileyin bize. İnşallah güzel bir bosslardan drop alacağız. Atalım mı? Hadi atalım. 3, 2, 1, at. Oo, bana Atilla geldi. Güzel. Herhangi bir pendant bizi kâra geçirir. Atmıyor Atilla ama drop ya. Atmadı, bu sattı. Bir de Cleaver attı. 3, 2, 1, attım. Hop. Aa, Lupus geldi. Güzel. <laughs> Rea'ya çok kötü bosslar atıyor yalnız. Hop. Ha, Lupus Pendant geldi. Harika. Güzel. Para ediyor. Sıkıntı yok. Hazır 3, 2, 1, attım. O ikimize de mi Bark geldi? Seninki de mi Bark acaba? O Bakira'ymış. Gold coin'i aldık. Seninkinden ne attı? Ondan da gold coin attı. Devam. 3, 2, 1, at. Bak HQ geldi bana. Vay güzel. Bu ne ya? Dragon Tooth. Rea herhalde bir Kekuri atladı ya. Hop. Bus geldi. Olsun. 3, 2, 1, at. <laughs> Bak bana Loba geldi. <laughs> Dedim az önce Loba gelir bana şimdi diye. Loba geldi ama kutu yok ya. O çok kötü bak, kutu yok. Vallahi Rea daha şanslı yani. Gold coin aldı en azından, bana kutu çıkmadı arkadaşlar. İstediğin zaman atabilirsin, tamamdır. Hadi bakalım. Güzel bir boss at. Benim bitti arkadaşlar. Rea devam ediyor. Harika. Atilla. Hadi bakalım şu Atilla bir drop versin ya. Hiç böyle pendant göremedik. Belki görürüz bu sefer. Cleaver geldi. Son boss arkadaşlar artık. Drop atmazsa bir tık zarar var. Bir tık. Bu ne be?
Haydi. Of, gold coin de aldık. Artı 4 bir şeyler de verdi. Bu boss atmada arkadaşlar çok bir kar yok. Hatta bir tık zarar var ama bir tık böyle çok fazla değil. Belki Rea daha çok zarar etmiştir. O benden daha fazla attı çünkü. Yine de eğlenmiş olduk. Bu sefer 2'de 2 aldık arkadaşlar. Bakın hem Arrogance attı hem Glutton attı. Güzel oldu. Yaklaşık bir 11, 11,5 saat civarı bir şey oldu. Şimdi Manes'e gireceğim. Malum bir tane patosumuz eksik şurada. Evet şurada. Şurada 94 tane arkadaşlar. 94 tane olmuş. 100 tane yapınca zaten bir tane daha patos alabileceğiz. Güzel. Dostlar aldık yine Manes orbumuzu. Hemen size de göstermiş olayım. Ben bir tanesini almıştım. Bir tanesini sizin önünüzde alayım. Şöyle patos'a tıklıyorsunuz. Bakın en altta Manes orb var. Ondan sonra patos 100 taneye atak alıyoruz biz. Rogi alıyoruz. Bakın kırılmış olarak geliyor. Bunu da takıyoruz. Bu kadar basit. Bir hafta gidiyor. Zaten günde 2 kere var. Bir hafta boyunca girseniz çok rahat. Patos'tur, VIP, her şeyinizi kasarsınız. Dostlar farm arası da JR'mize girdik. Kazandık. Hatta 1'de tıklayamadım. Unutmuşum JR'yi. 5'e girdim filan. 5'te karuslar az oluyor. Bilginiz olsun. Hani karus oynuyorsanız Agartha'da 5'e geçebilirsiniz, tıklayamazsınız. Bunu da kazandık. Şöyle droplarımızın yanına güzel bir şekilde koyalım. Hatta şöyle yan yana olsunlar. Şöyle güzel. Yani görüntüye bakar mısınız? Benim hoşuma gidiyor. Devam. Bir fragment daha koyduk cebimize arkadaşlar. Şöyle koyalım. 17, 7, 6 şeklinde gidiyor. Güzel. Hatta öleceğiz. Kaçalım şuradan. Güzel kurtulduk. Kalabalık geliyorlar bazen. Kaçmak zor olabiliyor ama bu sefer kurtulduk. Sıkıntı yok. Öldük ama ölür ölmez. Yani ölmeden önce fragmentimizi de aldık arkadaşlar. Totale bir bakalım mı? Çünkü 12 saatin tamam tamam doldurduk. Yani tam PK falan attık, kaçtık, ettik, kıtladık resmen diyebilirim. Droplarımız bunlar. Ben biraz daha devam etmeye çalışacağım. Eğer drop alırsam videoyu başlatırım. Almazsam yine başlatırım. Hesaplamasını yaparız arkadaşlar. Yine tam ölümün kıyısındayken aldık arkadaşlar drop'u. Şöyle gelen çöpleri de satalım arkadaşlar. Daha devam edemeyeceğim çünkü 13 saat civarı bir şey oldu arkadaşlar. Yani yoruldum gerçekten. Aralarda mola verdim evet ama yine de insan yoruluyor diyebilirim. Şöyle çöplerimizi satalım. BM öyle geldi. Şöyle 700, BM 700K. Yani arkadaşlar öyle ya da böyle bol bir şekilde 13 saat boyunca döndük. Tamam, PK attık, farm attık, her şeyi yaptık ortaya karışık. Evet. Çöpleri sattık biliyorsunuz zaten. Droplarımız bunlar ama şu an bu droplara şunları ayrı tutalım. Bunların hepsi drop diyelim. Dropların fiyatını yazmak istemiyorum şu anda. Söylemek istemiyorum daha doğrusu. Bu tarafa, sol tarafa bir yere zaten yazmışımdır. Orada okuyorsunuzdur.
Bunun da sebebi hani kafamdan atmak istemiyorum. Pazar SCL fiyatına bakacağım arkadaşlar. Fiyatına baktıktan sonra burada zaten yazmış olacağım. Ona göre zaten videonun sonunda detaylı anlatım yaparız. Bu farmımız da böyleydi. Ne diyorsunuz, yapılır mı yapılmaz mı, yorumlarda belirtin. Tabi ben solo yaptım. Genelde solo oyunculara yönelik oynadığımız için en azından onlara ekstra bir bilgi, ekstra farm olsun istedim. Sizin yanınızda bir tane Battle Priest veya herhangi bir arkadaşınız olursa veya Int Priest, Rage de kasabilirsiniz. Wrath'ları da kesebilirsiniz. Ben kesmedim biliyorsunuz. Bunu da şans aldık. PK esnasında geldi üstümüze zaten. Geri kalanlar bence güzeldi ama yani 13 saat falan emek verip bu kadar drop almak bence az diyorum. Ama en azından Bowl'daki bosslar var biliyorsunuz. Oradaki Dispected'lar var, onları kesiyoruz. Oradan da bir unique takı gelse kazayla. Düşünün gelen parayı arkadaşlar. Hani 2 gün 3 gün atmaz ama 5. gün bir tane atıyorum rock atar, almıştık daha önce biliyorsunuz. 11 GB 12 GB güzel para. Tabi biraz da şans lazım insana. Hemen akabinde Evil geldim arkadaşlar. Üçüncü mü dördüncü mü ne kestim? Üçüncü kestim herhalde. Ya ikinci de olabilir. Şöyle. Bakın üstü yok. Hemen VB'mizi aldık. Güzel, biraz burada takılalım. VB verdiyse başka şeyler de verir. Onem de buradan geldi. Temiz. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Farm hoşunuza gitti mi? Keyif aldınız mı? Yorumlarda belirtin. Ben gerçekten çekerken çok keyif aldım. Hem PK hem farm iç içe attık çünkü. Tamam, yorucuydu. 13 saatimizi ayırdık. Ama her şey izleyicilerimiz için, sizler için arkadaşlar. PK geçmeden önce hani bunu bir açıklayayım dedim. PK'larda 1 vs 1'ler de var arkadaşlar, görüyorsunuz. Mezar attığım yerler de var. Mezar attığım arkadaşlar bana mezar atanlar. Yani ben tanımıyorum çoğunu. Bana mezar attığınız zaman arkadaşlar kestiğimde VS'de videoyu alırım, YouTube'a atarım, bilginiz olsun. Hani itemli olabilirsiniz, çok itemli olabilirsiniz. Hiç umurumda değil. Videonu alırım, atarım. Sen ne kadar itemliysen bizim de 3-5 izleyicimiz var nacizane. Biz de onu kullanalım diyoruz arkadaşlar. Haksız mıyım yani? Hani elimden geldiğince yine okçu ile vs, okçu vs asas filan videoları gelecek arkadaşlar. Genelde videonun sonuna koymayı planlıyorum. Umarım izlerken sizler de keyif alıyorsunuzdur. Umarım keyif alırsınız. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayalım dostlar. Hemen hadi PK'mıza geçelim.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Al lan sana. Al lan sana. Mezar atıyordun bana. Bir de arkadaşlar bana şey yapıyor ya. Asit atıyor. Lan çitin var üzerimde zaten. Neyin asitini atıyorsun?